Aytunç yapmayın teyzeciğim.
Ah! Acımadı ki.
O zaman tatil mi? Ay ne iyi ettik de geldik.
Evet.
Tatil için fırsat arayanlar. ETS'de fırsatlar bitmez.
Winov'la hayatımızda neler mi değişti?
Eğitimde yeni dönem Winov'la başladı. Kızımızın okul ücretini Winov Kampüs'le ödüyoruz.
Üstelik banka limitlerimiz de etkilenmiyor.
Siz de Winov'u kullanmaya hemen başlayın. Bir sonraki bankacılığa adım atın.
En zor görevleri soğukkanlılıkla başarmak için gelecekten aldığın güçle ışık hızında bir mücadelenin her saniyesini hisset. Excalibur, oyunda güç budur.
Bir şeyleri sizden sonra devam edeceğini bilmek keyif verici bir şey. Ben bir aracı vakıfla bu devamlılığı seçtim. Hemen hemen her fırsatta ve her yerde ben var olan bütün mal varlığımı TEV'e bağışladım demekten onur duyuyorum.
Gençlerin sağlam bir eğitim alması, Atatürk ilkeleri ve devrimleri doğrultusunda yetişmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Eğitim Vakfı'nın en büyük vasfı aldıkları talebeleri süzerek alıyorlar. Onun için onlarda hakikaten yanlışlık olmuyor. Ümidimiz gençlerde. Gençlerden çok şeyler bekliyoruz.
Bugüne kadar yüz binlerce gencimize okuma imkanı sağladık. Siz de geleceğe değerli bir iz bırakın, ülkemizin geleceğine katkıda bulunun. Türk Eğitim Vakfı.
Bellona Be Sleep Uyku Festivali ile uykusuzluğa elveda, tatlı rüyalara merhaba. Yıldızlı ürünlerde %40'a varan indirim Bellona ve Bellona Be Sleep mağazalarında sizi bekliyor. Uykun için hep daha iyisi. Bellona Be Sleep.
Zehra Güneş. Zehra. Zehra arka alandan hızlı bir şekilde geliyor. Servis. Tüm gözler onun üzerinde. Tam köşeye doğru. Ve evet, Zehra'dan müthiş bir hamle daha. Karşılama geliyor. Ama Zehra hazır. Çok iyi gördü. Ve Zehra! İnanılmaz bir hamle. İşte bu. İnanılmaz bir sayı. İnanılmaz bir Zehra. Bravo Zehra.
Her zaman şampiyon olamayabilirsin ama ödemelerini Troy logolu kartınla yaparak her zaman ülkene kazandırabilirsin.
Troy'la öde, Türkiye'miz seninle kazansın.
Hepimizin gururu Türkiye'nin Troy'u Troy.
Ziraat Bankası sunar.
Tarım alanındaki kadın girişimci sayısının artırılması, kadınların tarımsal üretime yönelik yatırımlarının ve faaliyetlerinin desteklenmesi amacıyla kadın çiftçilerimize kredi imkanları sunulmaktadır.
Ziraat Bankası sundu.
Haftanın öne çıkan başlıkları Erdoğan Aktaş'la eşit ağırlıkta masaya yatırılıyor. Siyasette adaylık tartışmaları, belediye başkanı transfer iddiaları. Dış politikada ABD Başkanı Trump'ın hedefinde bu kez George Soros var. Trump, şiddet içeren protestoları desteklediği gerekçesiyle George Soros'un yargılanmasını istedi. Erdoğan Aktaş soruyor, CHP PM üyesi Ali Haydar Fırat, Devlet Eski Bakanı Mehmet Sevigen, hukukçu Cem Kaya, gazeteci yazar Gürbüz Evren ve tv100.com yazarı Hacı Yakışıklı yanıtlıyor. Eşit ağırlık bugün 20'de TV100'de.
Çocuklar, keyfiniz yerinde mi? Hem yüzeceğiz hem top oynayacağız.
Evet. Geldik mi?
Evet, geldik.
Hani deniz?
Akdeniz'in yolu
bu topraklarda başlar. Atatürk'ün ilk hedefiniz Akdeniz'dir emrini verdiği topraklardayız.
Onlar zaferi bize armağan eden kahramanlar. İşte buradalar.
Buradalar mı?
Burada. Eğer sen de kahramanlarımızı kalbinde yaşatırsan, bastığın yerin toprak değil, vatan olduğunu anlarsın.
İleri!
Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere büyük zaferin tüm kahramanlarına saygılarımızla.
Makine ve ekipman masrafları gözünüzde bu kadar büyümesin. Albaraka'ya gelin. Hızlı ve pratik leasing çözümleriyle işiniz büyüsün. Albaraka'nın uzman kadrosuyla işletmenizin makine ve ekipman ihtiyaçlarına leasing finansmanıyla ulaşın, nakdiniz cebinizde kalsın. Albaraka, öncü bankacılık.
Okula dönüşte büyüyen listelere Hepsi Burada'dan büyük kolaylık. Daha ucuzunu bulursan Hepsi Burada müşteri hizmetlerine ulaş. Aradaki farkı iade edelim.
Hepsi burada, hepsi bu.
En zor görevleri soğukkanlılıkla başarmak için gelecekten aldığın güçle ışık hızında bir mücadelenin her saniyesini hisset. Excalibur, oyunda güç budur.
İstikbal'den çok konuşulacak hediye festivali. İstikbal mağazalarından yapacağınız belirli tutardaki yatak, baza, başlık grubu alışverişinize Arçelik yarı otomatik espresso kahve makinesi hediye.
Her ev güzel İstikbal'le.
TV100 WhatsApp ihbar hattıyla Türkiye'nin gündemi sizin yakaladığınız görüntülerle şekilleniyor. 0542 778 10 10 numaralı WhatsApp hattına çekin, kaydedin, gönderin. Gündemi siz belirleyin.
Hadi şu dansımıza bir bakalım mı?
Burada mı? Bir, iki. Eller yukarı.
O zaman tatil mi? Tatil için fırsat arayanlar. ETS'de fırsatlar bitmez.
İhtiyaçlar için durmadan hesap kitap yapıyorsan şimdi burayı bir dinle.
Hesap basit, hesap basit.
Hesap.com'a gir, bankaların %0 faizli 90 bin liraya varan nakit fırsatlarını kaçırma.
Hesap basit, hesap basit.
En zor görevleri soğukkanlılıkla başarmak için gelecekten aldığın güçle ışık hızında bir mücadelenin her saniyesini hisset. Excalibur, oyunda güç budur.